Arkadaşlar bir saniye. Şey bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye. saniye geçiyor, bir saniye. Sen sen gelmediğini sen gelmediğini bir saniye. Bir saniye. Bir girmeyin çekmeyin, ya, gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Gelmeyin. Neyi bekliyoruz? Ben bekliyoruz. sinirlenirim. Ayıp şey ya. Askeri tesis mi burası? <laughs> Biz de bir şey mi yapıyoruz? Ya, ayıp, ayıp ya. ya, ya bir saniye. Saniye. Hocam tut. Şimdi arkadaş. Yani var ya? Öyle şey olur mu? Böyle Arkadaşlar buyurun dönelim. Hadi hadi dönelim. Neyi konuştun ya? Haberde kullanmıyoruz beyler. Hadi. Girme. Ayıp bir var ya. Girme. Kimse o zaman. Arkadaşlar beni dinler mi? Bu kafayı mı götüreceksiniz ya? Ayıp ya. Hayret bir şeysiniz ya. Sen şu işe bak ya. Arkadaşlar. Ayıp bir şeysiniz. Ben de bu görüyoruz day içeride bir düzen altırıyoruz düzen o ve çekin Baksana çekin çekin içi çekin tamam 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 tamam